Böyle tepeden. <laughs>
Evet.
Bak. Bunun içerisinde hem salçam var biraz da.
Evet.
Baharatlar da var.
Evet, aynı şekilde.
Oo. Böyle yıkadım.
Evet.
Değerli dostlar, anneler, babalar, Adanalılar. Ee, Adana dürümü, Adana tavuk döner eskiden böyle marul, domates, sosla böyle sunulan bir lezzetti. Daha sonrasında tabii Hatay yakın olunca, İskenderun yakın olunca böyle mayonezler, açık ekmekler, yufka ekmekler devreye girdi. Ama size şimdi böyle eski usul döner yapan bir yere getirdim. Serkan Ustam, Manken Ustam, Şaban'ım ben alayım şu kamerayı. Böyle eski usulde dönerler hazırlıyor. Diyor ki bizim diyor müşterilerimiz diyor mayonezle diyor pek araları yok diyor. Bize diyor böyle soslarla çimdirsin istiyorlar diyor. Bak bu işte eski usul döner, Adana usul döner yapan Serkan Ustam'ın yanına geldik. Serkan Ustam eski mankenlerden, maşallah diyeyim. Anan sağ mı?
Evet.
Sağ. Felak biliyor mu? Nas, Felak dualarını.
Evet, bir
Bolca okusun. Bu, bu videodan sonra Serkancığım bolca okusun. Biraz şomazlılık var bende bak. Nazara inanırsın değil mi?
İnanırım abi.
Dikkat et. Kendine dikkat et. Bundan sonra bol bol dua okuyacak annen sana. Kuzum, Serkan'ım, yakışıklım, neler yapıyorsun burada mankenim? İlaçlar mı hazırlıyorsun? Merhemler mi hazırlıyorsun? Bak. Böyle bin dokuz yüz doksan beş yılında yemiştim Adana'da ilk döneri. Aynı o yılların dönerini yapıyorsun kardeşim.
Teşekkür ederim.
Böyle tavuk, tırnak pide. Şunu bir göstersene. Ekmeği bir şöyle kaldırsan ucunu. Bakın bu bizim tırnak pidemiz. Adana'da kebabı da bunu yapıyorlar. Aslında döner de bunu yapılıyordu değil mi?
Evet.
Nasıl keyifler?
Çok şükür iyidir. İş güç uğraş.
Allah'ım bin, Allah'ım güç kuvvet versin. Şöyle bir gösterim döneri. Bakın dostlar. Mekan ciciş. Mekan samimi böyle. İki ahiretlik misiniz siz?
Efendim?
İki ahiretlik mi? Kardeşin mi? Kim o?
Öz abim.
Öz abinle beraber burada böyle efsane lezzetler hazırlıyorsun. Geleneksel dö- döneri yapıyorsun. Bakın şaşıracaksınız şimdi. Bizde marul konuluyor. Marul böyle ince doğramışsın. Sonra domates ekliyorsun. Başka bir şey yok.
Hayır.
Böyle mayonezler, ne bileyim baharatlar. E, İsteyene bir de böyle bazılarına da soğan ekliyorsun. Bu.
Evet.
İsteyene yok. Ama asıl şuydu dostlar. Bakın şunu göstereyim. Şu marullu olan var ya bu. Olay buydu. Ee, ne mahallesindeyiz? Hangi mahalle burası?
Ee, Çamlıbel Mahallesi, Adana Yüreğir'de.
Çamlıbel Mahallesi'nde, Adana Yüreğir'de böyle ciciş bir işletme, mütevazi. Kaç kilo takarsın günde?
Hadi, hadi yirmi sekiz otuz yazın, yazın daha çok yükseliyoruz.
Maşallah maşallah kardeşime. Yazın kırklara çıkıyor mu?
Allah'ın izniyle otuz otuz beş kırk kiloya Yusuf abi.
Maşallah. Maşallah. Maşallah.
Ee, böyle dönerler sardı. Şimdi bu üçlü.
Evet.
Oo, bunu böyle işçi kardeşim mi yiyecek? Öğrenci mi yiyecek ya da?
E, genç kardeşlerimiz.
Gençler bunu tüketiyor.
Evet.
Doymuyorlar mı iki tane ekmekle?
Ee, değişiyor abi. Kimisi tek ekmekli yiyor.
<laughs> Şöyle bir göster hele bak. Heh. Şimdi bana bir tane böyle tek ekmekli yap, tamam mı? Ha bak ne olur o yağlar boşa gitmesin.
Tamamdır abi. Tamam.
Ya şurada bir şey görüyorum. Şu karşıda bir sürahi var. Onun içerisinde ne var?
Bunun içerisinde yağ sosumuz var.
Hı hı.
Evet.
Bundan biraz üzerine döküyorsun herhalde değil mi?
Evet. Onu da şimdi birazdan dökeceğim.
Dökeceğim. Böyle normalde göğüs eti kullanıyorsun anladığım kadarıyla.
Evet. Sadece göğüs.
Göğüs kullanıyorsun. O böyle kurumasın diye üzerine bundan ekliyorsun.
Evet. Hem kurumasın hem de tadını iyicene versin diye.
Böyle tepeden. <laughs>
Evet.
Bak. Bunun içerisinde hem salçam var biraz da.
Evet.
Baharatlar da var.
Evet. Aynı şekilde.
Oo. Böyle yıkadın.
Evet.
Vallahi biz seninle anlaşacağız bak. Serkan Usta, birbirimizi geç bulduk. Tez yitirmeyelim. Birbirimize sahip çıkalım. Koruyup kollayalım, tamam mı?
Tamamdır abim benim.
Ha. Buna biraz marul koyacak mısın?
Ee, bunu evet müşteri evet.
Bunu müşteriye mi vereceksin? Ha? Bunu ver. Tamam, bunu ver. Var mı karışan? Bak karışan varsa çökelim gerekirse.
Hayır.
Yardım edelim he.
Ya burada zaten ben on yıldır bu işi yapıyorum bu mahallede.
Sevilen bir esnafıyım de.
Evet.
<laughs>
Yaşım çok genç ama herkes e, beni tanıyor, beni seviyor. Var olsunlar, sağ olsunlar.
Şimdi senin şöyle ilginç bir hikayen varmış. Aslında üniversiteyi kazandın.
Evet. E, kazanmadım daha doğrusu.
Heh.
<clears throat> Geçen sene girdim, istediğim puanı alamadım. Bu sene de hazırlanacaktım.
Alamadın. Heh.
Sonra bu dükkana e, devre çıktı.
Devrediyorlardı.
Evet. Ben yirmi yaşındayım.
Vallahi on dokuz yaşında mısın da? yirmiye girdin.
Evet.
yirmiye girdin.
Evet. yirmiye girdim.
Vallahi büyük cesaret. Bu yaşta ticarete atıldın yani.
Evet. Bu sene e, sözlü sınava güzelce hazırlanıp gidecektim.
Heh.
Sonra abimle birlikte bu dükkan devre çıkınca abimle birlikte aldık buraya.
Heh.
Açıktan okuyup bitirelim. Ondan sonra tekrardan bir polislik, subaylık artık.
Kısmet.
Evet.
Kısmet. İnşallah hayırlısı olur hakkında.
Abi.
Ama genç yaşta ticarete atılmışsın.
Evet.
Bence sen bunu daha bırakman gibime geliyor. Vallahi masa tutuşundan da belli, ustalığı kapmışsın.
on yıldır buradayız artık.
Zaten işin içindeydim de.
Evet. Öğrenmemiz lazım hani bu yıl içerisinde.
Hı hı. Şöyle sadece göğüs eti takıyorsun.
Evet. Sadece göğüs.
But yok.
Evet. But kullanmıyoruz.
Şimdi ben esnaf kardeşlerimize şunu söyleyeyim. Sen bunu güzel uygulamışsın.
Evet.
Müşteri profiline göre şekillenecek değil mi biraz da?
Evet.
Bak sen dedim ben burada mayonez göremedim. Bir patates kızartması göremedim.
Evet.
Bunları denedin herhalde değil mi?
Hepsini denedim. Hani bu mahalledekiler hepsini biliyor.
Heh.
Biz burada e, cips de yaptık, yanında verdik.
Heh. Heh.
E, mayonez hiç getirmedik.
Hani istemedikleri için.
Öyle bir talep de olmadı. Kimse de istemiyor mayonezi.
Evet. Evet, biz sebzeli döner de yaptık burada. Hani on yıldır buradayız.
Denedin. En sonunda bunda karar kıldın.
Evet.
Şimdi bazen bazı esnaflar öyle bir hataya düşüyor. Israrla diyor ki benim damak tadıma uygun bir şekilde yaparım. Öyle yerlerse yerler diyor.
Ya mahalle.
Sonra dükkan birden kapanıyor. Bir gidiyoruz bir daha yok.
Evet abi, öyle olmaması lazım.
Hı? E, müşteriye göre şekilleneceksin biraz da. Hı. Şimdi geçtik mi benimkine?
Evet.
Hadi bakalım ya Allah bismillah. Bunda da böyle bir sos görüyorum. Ne var içerisinde?
Ee, yok hayır, özel sos değil abi.
Özel sos deme bak şimdi Serkan. Heh.
Ben, e,
Böyle patentini aldım. İşte kimseye vermiyorum deme.
yok ben e, söylerim, çekinmem çünkü e, yani buradaki malzeme önemli değil.
Heh. Heh.
Ustalık önemli, el becerisi önemli gerçekten de.
Orada biraz kızarttın ekmeğe böyle. Hafif çıtırlaştırdın.
Evet.
Torpil yapmıyorsun. Standart böyle değil mi?
Evet.
Heh, hadi bakalım. Kaç lira oldu dönerin fiyatı?
on beş lira.
on beş lira.
Evet.
Heh. Şimdi marul geldi. Bu iceberg mi kullanırsın? Normal bizim maruldan mı? Hangisinden kullanıyorsun?
Normal marul, standart.
Eh, yerli maruldan kullanıyorsun.
Evet.
Eh, biraz da pul biber isterim ben buna. Yok, ketçap koyma. Şu sostan bolca koydun zaten. Azıcık daha eklersen. Vallahi süper oldu ya. Allah bismillah. Oy kuzum, oy yavrum, oy yavrum. Tavuk döner yemediğim günler geceleri battaniyenin altına geçiyorum böyle gizli gizli ağlıyorum. Hıçkıra hıçkıra ağlıyorum. Diyorum ki niye bugün tavuk döner yemedim? Tavuk döner Türkiye'nin buluşma noktası. Bak bunu milletvekili de yiyor. Bunu işçi de yiyor. Emekçi, apartman görevlisi, bekçi, zabıta hepsi yiyor. Oy kuzum ya Allah. Hmm. Diyorlar ki abi niye bu kadar tavuk döner videosu çekiyorsun? Seviyoruz. Millet olarak seviyoruz. Ama şimdi şöyle anlatayım. Hatay usulü döner, döneri de çok severim. Bu bambaşka ya. Bu ilk
Ee, üç tane daha.
ilk göz ağrım. Bunu üniversitenin kantininde ilk defa tanışmıştım. Döner yapıyorlar. Döner getirmişlerdi bu tavuk dönerden. Eskiden tavuk döner yoktu dostlar. Belki inanmayacaksınız. Et döner yerdik. Tavuk döner lükstü ya. Şimdi her yerde tavuk döner yeniliyor. Ama eskiden et döner yerdik. Öyle yıllar da oldu yani ülkede. Şu süsü çeksene. Bak. Kadın üniversitenin kantininde bu kadar verirdi. Ya derdim ki bir tane daha verir misin, vermezdi. Ama şimdi bol bol. Hmm.
Hadi hayırlı işler arkadaşlar.
Türkiye'nin buluşma noktası. Döner. Hmm. Vallahi ben inanıyorum buna. Bizim milletvekillerimiz de yiyordur. <laughs> Açıyordur telefonu. Bana bir döner getirttirin diyordur. Hmm. Çok güzel ama. Şimdi Hatay usulü olduğu zaman içinde patates, soğan, sonra mayonez oluyor. Bu biraz daha böyle samimi. <laughs> Biraz daha boş ama çok lezzetli. Bunda da böyle tavuk yediğini istediği insan. Hmm. Kurabiye. Kurabiye. Hmm. Vallahi. Ustam ellerine sağlık. Serkan ustam.
Afiyet olsun abim benim.
Yapmışsın numaranı bak. Ezan da şahidim. Harika olmuş. Sen bizi doyuruyorsun.
Afiyet olsun.
Allah seni aç bırakmasın.
Teşekkür ederim abi.
Siz de eğer böyle lezzet noktaları biliyorsanız videonun altına yazın dostlar. Şifayla kalın. Bakın bu zevklerden sakın mahrum kalmayın. Sakın. Bu zevklerden sakın mahrum kalmayın. Hadi bakalım. Hmm.